Allah buyurdu: Yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Ancak onlar arasında sana uyacak olanlara gelince, andolsun ki ben sizin hepinizi cehenneme dolduracağım. Ey Adem! Sen ve eşin ikiniz de cennette yerleşin. Dilediğiniz yerden yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Sonra şeytan o ana kadar farkında olmadıkları ayıp yerlerini onlara göstermek için Adem'le Havva'ya, Rabbiniz o ağaca yaklaşmanızı sırf melek ya da ölümsüzlerden olmamanız için yasakladı diyerek onlara fısıldamış ve gerçekten de ben sizin iyiliğinizi isteyenlerdenim diyerek onlara yemin etmişti. Böylece o yalan sözlerle onları yönlendirmiş oldu. Ancak onlar ağacın meyvesini tadar tatmaz kendilerine ayıp yerleri göründü ve üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Rableri onlara, ben size o ağacı yasaklamadım mı? Ve şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu söylemedim mi? Diye seslendi. O zaman onlar, ey Rabbimiz! Biz kendimize yazık ettik. Eğer sen bizi bağışlamaz ve bize acımazsan, kuşkusuz ki biz kaybedenlerden oluruz dediler. Allah buyurdu: Birbirinize düşman olarak oradan inin. Çünkü yeryüzü belli bir süreye kadar sizin için bir barınma ve geçinme yeri olacaktır. Artık orada yaşayacak, orada ölecek ve yine oradan diriltilip çıkarılacaksınız. Ey Ademoğulları! Biz size hem ayıp yerlerinizi örtecek giysi, hem de süslenecek elbise indirdik. Ama takva elbisesi daha hayırlıdır. İşte bu, öğüt almanız için Allah'ın indirmiş olduğu ayetlerdendir. Ey Ademoğulları! Şeytan, ana babanızı ayıp yerlerini kendilerine göstermek için giysilerini soyarak cennetten çıkardığı gibi, sakın sizi de aldatmasın. Çünkü o ve yandaşları, sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Kuşkusuz biz şeytanları, inanmayanların dostları yaptık. Bu yüzden onlar ne zaman bir kötülük yapsalar, biz atalarımızı bu işi yapar bulduk ve Allah da bize bunu buyurmuş derler. De ki, Allah kötülüğü emretmez. Bilmediğiniz şeyi Allah'a karşı nasıl söylersiniz?